Herkese merhaba, OyunMatik kanalından arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Ve yanımda Efecan var. Efecan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk OyunMatik.
Nesin?
Katil sen.
Innocent. Sakın beni öldürme.
Sen bana yardımcı olacaksın.
Sen tavuk var burada. Bir tane kız var. Nasıl yardımcı olayım? Bunlar var. Oo. Şimdi Efecan çok stres olabilir.
Beni fark etti bu artık.
Ben nasıl ya?
Yalnız tüm herkes beni fark etti.
Hayır!
Herkes beni fark etti Oyunmatik.
Beni değil, beni değil, beni değil.
Herkes beni fark etti artık.
Allah, şimdi öldün. <laughs> Ben seni koruyayım mı?
Sen bana yardım et.
Allah, beni öldürecektin.
Sen bana yardım et.
Çok yanında.
Lan oğlum bana yardım edeceksin.
Nasıl edeyim?
Ok geldi arka önüme atlayacaktın. Ya yardımcı olmuyorsun Oyunmatik.
Ya pardon. Kahraman gibi atlayacaktım. Bana vurun, ona vurmayın.
Evet. Ne güzel öldürmüşüm. Gelmiş hep tüm herkes beni fark etti elimdeki kılıcı. Zaten evde oynanmıyor zaten.
İşte sinsi olacaksın.
Her gün. Ne?
Sinsi olacaksın. Innocent.
Ben de köylüyüm.
Ya bu oyunda bir kere katil olayım yani, bir kere olmuştum arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla Efecan'ı öldürmüştüm.
Biz beraber oynarken arkadaşlar şey oldu. OyunMatik videoyu açmayı unuttu. Ben katil olup herkesi öldürmüştüm. Tabii o videoyu açmayınca yazık oldu.
Uf, uf. Allah. Katil kim bilemiyoruz ki. Çok hızlı geliyorlar.
Ben öldüm.
Kim katil?
Göremedim.
Dikkatli olalım. Paramı almayın. Onunla ciklet alacağım. Aa, GG.
Evet arkadaşlar, sonraki turdayız. Bakalım bu sefer ne olacağız? Ne tür manyaklıklar olacak? Yine innocent.
Ben de innocent'ım.
Öyle mi?
Evet.
Çok zor, çok zor. Ben nereye saklanayım Allah aşkına? En azından bu bölümde birimiz katil olabildi.
Ben oldum ama olmadı, olmaz olaydım.
Keşke ben de olabilseydim.
Aa, şey düşmüş. Detektifin yayı düşmüş.
Tetikçi mi?
Oğlum.
Dedektif olmasın?
Bu arada yayı kaldı bu arada.
Ne? Aa, hemen de bitti. Kazanmışız. Sen mi? O en fazla toplayan Efecan Eraslan.
Ha. <laughs>
Evet, sonraki turdayız arkadaşlar. Şimdi şöyle yavaş yavaş sinsi olmaya çalışacağız.
İnşallah.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2,
Innocent.
Innocent.
Yine mi?
Yine.
Biri öldürüyor. Herkes öldürür sevdiğini.
Aa, şeyin yayı düşmüş.
Şerif. Şerif şerefli mi?
Ne kadar komik.
Şereflidir.
Evet şimdi. Hop. Paraları toplayalım da zengin olalım.
Oğlum ben altındayım ya. Altın düşmedi bana önüme.
Şans Efecan'cığım, şans. Demek ki şans senin yüzüne gülmüyormuş.
Yere çok iyi topladın, şimdi toplayamıyorum.
Bitti. Bir kez bile öldüremedik ya. Evet, sonraki tur. Artık katil olayım ya lütfen. Ya da dedektif de olur. Hadi birine ver ya oyun. Lütfen. Katil yap beni, katil. Ya da dedektif de olur. İkisinden biri olsun ya. Ne şanssızım. Tam köylü milletin efendisidir dedik de o kadar değil. Şerifim.
Ben de köylüyüm.
Koruyayım mı seni? Beraber gezseydik ya.
Dur beraber gezelim. Beraber gezersek şimdi şey derler. Acaba bunlar ne yapıyor bunlar der.
Bir dakika, koruyayım seni. Yayım düşerse sonra sen yaparsın, anladın mı? Güzel taktik değil mi?
Oğlum katil. Katil olsa
Ya ben öldüremedim, anlamı ne? Ben nasıl şerifim? Sen nasıl hala en çok toplayan altınsın?
altınları hemen sallıyorum. Aynı goblin gibi.
Evet arkadaşlar, bu son tur olsun. Çünkü birimiz dedektif, bir de katil olabildi. Yani Efecan katil oldu.
Şimdi sen birimiz şef oluyormuş, biri katil. Nasıl olacak o iş?
Öyle olamayacağına göre.
Ki olursa. Hayat böyle sürprizler dolu oymatik.
Efecan katilim. Vallahi katilim.
Ben de köylüyüm.
Ne yapacağım? Çok heyecanlıyım. Selamun aleyküm kardeş.
Sakin ol, nefes al ve adam öldür.
Ya kılıcımı gördü ya.
Oğlum dikkat et. Kılıcı öyle hemen gösterme.
Gördüyse de bak o biliyor şu anda katil olduğunu.
Allah, ne yapacağım?
Herkese yapacak ya.
Ya şimdi hain.
Neredesin? Ben seni arıyorum şu anda.
Ana oradayım. Ya öf.
Dünyanın orada mısın?
Evet öyle.
Moralini topla, dikkatini topla ve şu anda adam seni gördüyse dikkat edeceksin.
Aa, ne oldu? Ah, vuramadım. Ya ben niye vuramadım?
Mobilde öyle oluyor mu yazık ki?
Sen misin o?
Benim. Tamam.
Hı.
Sakin ol, nefes al. Al ver, al ver, al ver, al ver. Oğlum. Dikkat et oğlum. Burada önümüzde adam vardı. Görseydi şu anda banardık.
Sen beni kolla. Onu tutsana.
Oğlum ben nasıl tutayım oyunmatik?
Lan hızlı gidiyorlar. Hadi lan, niye vuramıyorum? Ah, öldüm.
Bir refleksim olsaydı şu anda ben onu öldürürdüm. Önüne atlardım.
Neyse. Arkadaşlar bu videoda ikimiz de katil olabildik. Kutluyorum ben. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyse beğenmeyi, beğenmeyse beğenmemeyi, OyunMatik kanalımıza abone olmayı unutmayın. Etraftaki farklı videomuzu görmektedir. Her an tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Birisi GTA videosu 15 izlenmeye ulaşmış diye hatırlıyorum. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.